Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepimizin malumu milli takımımız Macaristan'ı ilk maçta 3-1 yenerek Konferans Ligi A grubuna çıkma yolunda önemli bir galibiyete imza attı. Ay Yıldızı ekibimizi bir kez daha yürekten kutluyoruz. Deplasmanda oynayacağımız ikinci maçta da rakibimizi yenerek Uluslar Ligi A grubuna yükselmeyi başaracağımıza yürekten inanıyoruz. Tebrikler bizim takım diyelim ve Trabzonspor'a geçelim. Bordo Mavililer Fatih Tekke'nin gelmesinden sonra tam anlamıyla bir bahar havasına girmiş durumda. Burada milli ara olduğu için hem transfer iddiaları var hem de milli ara sonrası Trabzonspor'un yol haritasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Tam anlamıyla bir ateş çemberine giriyor Fatih Tekke ve talebeleri. Burada tabii Göztepe sınavıyla başlayacak bu iş. Milli ara sonrası Trabzonspor'da hem bir futbol bayramı yaşanacak hem de çok zorlu bir viraj var. En sonda bugün Trabzonspor'un yeniden gündemine gelen bir futbolcuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle futbol bayramıyla başlayalım. Trabzonspor devre arasına Başakşehir galibiyetiyle girdi. Tam 300 gün sonra gelen deplasman galibiyeti Fatih Tekke'nin geldikten sonraki oluşturduğu pozitif havayla beraber Bordo Mavili takımda bayram erken gelmiş. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. En önemlisi de Tekke'nin 4,5 yıllık imza atan Tekke'ye şu anda camianın müthiş bir destek vermesi, taraftarın kredi açması ve sonuçta bu birlikteliğin nihayetinde başarılı sonuçların art arda gelme ihtimali ya da umudu diyelim. Milli ara sonrası dediğimiz gibi Trabzonspor'da Göztepe maçıyla beraber ki cumartesi günü oynanacak bu karşılaşma, futbol bayramının ilk adımı atılacak. Saat 16'da Papara Park'ta Göztepe'yi ağırlayacak olan Trabzonspor hemen arkasında 1 Nisan Salı günü saat 19'da Avrupa'da tarih yazan Trabzonspor U19 takımını sahada göreceğiz. UEFA Gençlik Ligi çeyrek finalinde İtalyan devi Inter'i yine Papara Park'ta ağırlayacak. Trabzonspor U19 takımını da tebrik edelim ve Inter karşısında da yeniden bir İtalyan ekibini eleyerek yeni bir tarihi başarıya imza atmasını, günün sonunda da, yolun sonunda da bu kupayı ülkemize getirerek bir kez daha bizleri gururlandırmasını diliyoruz. Trabzonspor U19 takımı bu sezon tam anlamıyla bir tarih yazıyor. Bu başarının devam etmesini diliyoruz, istiyoruz. Gönlümüzden geçen bu.
Salı günü oynanacak bu kritik maçta Trabzonspor kritik maç Salı günü oynanacak. Hemen arkasından da bu sefer yine Trabzonspor Bodrum FK'yı ağırlayacak. Bu kez Ziraat Türkiye Kupası karşılaşması var ve burada da 6 günde 3 kritik maça çıkacak olan Bordo Mavililere başarılar dileyelim. Burada en büyük hedeflerden birisi bu sezon Türkiye Kupası, yine Bodrum'la eleme usulü tek maç usulü üzerinden oynanacak olan maçta çeyrek finalinde Bodrum FK'yı eleyerek Trabzonspor'un yarı finale yürüyeceğini ben tahmin ediyorum. Önemli bir hedef. Fatih Tekke'nin ilk sezonunda bir kupa alması tabii ki işleri daha da yoluna koyar. Zaten kendi deyimiyle öncelikle bu kaos ortamından çıkmaları gerekiyor. Gerçekçi olmaları gerektiğini dile getiriyor Fatih Tekke. Hemen uçuk kaçık hedefler peşinde koşmamaları gerektiği. Önce tedavi sürecinin, yapılanma sürecinin gerçekleşmesini, ardından daha iddialı hedeflere yönelme durumunun daha sağlıklı olduğunu her fırsatta dile getiriyor Fatih Tekke. Buradaki bu sezonki önemli hedeflerden birisi Türkiye Kupası. Tabii ki yine burada güçlü takımlar var. Ezeli rakipler duruyor. Trabzonspor için yine de çok zor bir yol ancak ulaşabilir bir hedef olarak gözüküyor en azından. Ligde yarıştan bu kadar uzağa kaldıktan sonra Trabzonspor için bu maç Bodrum FK maçı son derece kritik. Dediğimiz gibi 6 günde Trabzonspor, daha doğrusu 6 günde 3 kritik maç oynanacak Trabzon'da. Burada 9 gün içerisinde Trabzonspor'un yani sadece A takım bazında baktığımızda da kritik bir serüven yaşayacağını görüyoruz. Göztepe ile başlıyor yine cumartesi günü. Ardından Bodrum Türkiye Kupası çeyrek finali ve ardından da ezeli rakip Fenerbahçe deplasmanı. Ateş çemberi dediğimiz konu bu aslında. Trabzonspor bu 9 günde çıkacağı 3 maçtan galip ayrılırsa hem şampiyonluk yarışını yeniden dizayn etmiş olacak, hem Fatih Tekke ile beraber 3'te 3 yaparak müthiş bir moral motivasyon sağlamış olacak. Burada tabii 2 Nisan Çarşamba günü oynanacak olan Bodrum maçı sonrası Fenerbahçe'nin konuğu olması ve Fenerbahçe'nin şu anda ezeli rakibi Galatasaray ile şampiyonluk mücadelesi vermesi bu maçı son derece kritik bir hale getiriyor. Hatırlayalım, Trabzon'da oynanan Fenerbahçe maçını Sarı Lacivertler 90+12'de Amrabat'ın golüyle 3-2 galip bitirmişti. Gelelim Trabzonspor'un şu andaki mevcut kadroda iki sivrilen, parlayan, ışıl ışıl olan iki futbolcusuna. Kimden bahsediyoruz? Tabii ki stoper Batagov ve sağ bek Pedro Malheiro'dan. Bu iki futbolcu yaz döneminde Trabzonspor'un kadrosuna katılmıştı. <clears throat> Ve bugün Transfermarkt'ın futbolcu değerlerini güncellediği listede bu iki ismin önemli artışa gidildiğini görebiliyoruz. Burada tabii Trabzonspor Batagov'un değeri 1.8, yani Batagov'a 1.8 milyon euro ödeyerek almıştı. Ukraynalı stoperi, 23 yaşındaki futbolcuyu ve şu anda Batagov'un mevcut değerinin 3,5 milyon euroya çıktığını söyleyebiliriz. Trabzonspor tabii ki skorlara bağlı olarak yarıştan uzaklaşması anlamında ciddi kayıplar yaşasa da kadro değeri anlamında bu iki futbolcusunun önemli bir sıçrayışa gittiğini görebiliyoruz. Yine 2 milyon euro bonservis bedeliyle Trabzonspor'a katılan, daha sonra değeri 4,5 milyon euroya, 4.8 milyon euroya çıkan Pedro Malheiro'nun şu andaki değeri de 5,5 milyon euroya yükselmiş durumda. Bu iki futbolcunun Trabzonspor'da uzun yıllar kalıcı bir şekilde devam etmesi halinde ciddi paralara satılabileceğini gösteren en önemli emarelerden birisi. Özellikle Batagov. Uzun pas isabetleri, oyunu arkadan kurabilme özelliği, ayağına hakimiyeti, soğukkanlılığı, %85 gibi bir pas isabet oranıyla oynaması tüm dikkatleri Ukraynalı stoperin üzerine çekmiş durumda. Ligde ve kupada forma giydi 16 maçta sadece bir kez sarı kart gördü. Bu da son derece dengeli bir futbolcu olduğunu gösteriyor. Kısa sürede Batagov'un Trabzonspor'un en değerli isimleri arasında girme ihtimali yüksek. Avrupalıların da Batagov'u birkaç maçta takip ettiğini, izlediğini söyleyebiliriz. Trabzonspor'a çok önemli paralar kazandırabilir bu futbolcu. Gelelim bugünkü iddiaya. Trabzonspor Fatih Tekke ile bu sezonki tedavi imar sezonunun ardından önümüzdeki yıl şampiyon oynayacak iddialı bir kadro kurmak istiyor. Bunun için de kolları erkenden sıvamış durumda. Ta ki şampiyonluk sezonunda olduğu gibi elini çabuk tutmak istiyor. Bu nedenle de listedeki birçok isim var. Bunlarla girişimler, geniş bir liste üzerinde çalışmalar sürüyor. Tabii ki bu çalışmalar Fatih Tekke'nin de onayıyla yapılıyor. Burada Trabzonspor'un yaz döneminde devreye giren yeni bir isme, yeniden bir isme yöneldiğini söyleyebiliriz. Kimden bahsediyoruz? Kochorashvili. Gürcistan milli takımıyla Euro 2024'te A milli takımımıza karşı oynayan ve performansıyla dikkat çeken 25 yaşındaki bir orta saha ön libero futbolcusundan bahsediyoruz. Şu anda İspanya 2. Liginde Levante forması giyiyor. Kulübüyle sözleşmesi 2027 yılında sona erecek ve şu anda market değerine baktığımızda fiyatı 4 milyon euro olarak gözüküyor. 1.78 boyunda, asıl mevkisi ön libero ancak merkez orta saha pozisyonunda da başarılı bir şekilde görev yapmasıyla dikkat çeken bir isim. Trabzonspor'un bu futbolcu için yakın bir zamanda Levante ile masaya oturmasını bekliyoruz. Çünkü gelen raporlar önemli. İzlendi birkaç kez ve olumlu raporlar sunuldu. Fatih Tekke onayladı.
Gürcistan milli takımında da 18 kez oynayan, bu periyotta 3 kez fileleri sarsan bu futbolcu için Bordo Mavililerin kararlı olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım Levante'nin taleplerine, isteklerine göre bu transferin yaz döneminde yapılma ihtimali belli. Giorgi Kochorashvili için dediğimiz gibi bu futbolcu için Trabzonspor yeniden harekete geçecek. 29 Haziran 1999 doğumlu orta saha, 1.78 boyunda ve sağ ayağını kullanıyor. Levante ile toplamda çıktı 56 maçta 9 gol 4 asist üretti. Yine Levante'nin UD takımında oynadı. 44 maçta 3 golü var. Castellon forması giydi. 2019'da Gürcistan'dan çıktıktan sonra İspanya'ya demir atmış durumda. Buralarda oynuyor ve aslında 250 bin euro gibi bir ücrete transfer olsa da istikrarlı forma giymesiyle, kendini göstermesiyle fiyatını 4 milyon eurolar seviyesine çıkartmış durumda. Bu futbolcuyu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki burada forvet hattı içinde Trabzonspor'un Simon Banza, Paul Onuachu ile ilgili araştırmalar yaptığını, girişimlerde bulunduğunu, mevcut kulübün şartlarına uygun en önemli isimlerden birisinin forvet hattına alınacağını, bu Banza ve de Paul Onuachu arasında bir tercih yapılacağını söyleyebiliriz. Bunlarla ilgili de sıcak gelişmeleri yakın zamanda bekliyoruz. Sizlerle paylaşabiliriz haberi aldıkça. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere. Herkese bir kez daha iyi geceler.